Şimdi Ankara'nın depremselliğine baktığımız zaman çevresinde bulunan aktif ve yıkıcı deprem üretme potansiyeli olan faylardan başlamak gerekir. Bunlar kuzeyde Kuzey Anadolu fayı, Bolu Gerede civarından geçen parçasıyla bin dokuz yüz kırk dörtte yedi dörtlük deprem üretmiş. Ankara il sınırları içinde yaklaşık üç yüz elli kişinin hayatını kaybetmesine yol açmış ve hasarlar yapmış bir deprem. Daha önce bin altı yüz altmış sekizde Bolu Erzincan arasının kırıldığı Kuzey Anadolu fayında Büyük Anadolu depremi olarak bilinen depremde Ankara'nın çok ciddi hasar gördüğü ve can kayıplarına uğradığı kaydedilmektedir. Yani Kuzey Anadolu fayı Ankara'yı etkileyecek mesafede bulunuyor. Onun dışında Tuz Gölü fayı diyebildiğimiz Bor'dan, Niğde Bor'dan başlayıp Aksaray, Şerefli Koçhisar, Haymana'ya kadar gelen gene aktif bir fay ve yedi üzeri deprem üretme potansiyeli olan bir fay. E, deformasyon hızı biraz yavaş olmakla birlikte bu da tarihsel dönemde yıkıcı depremler üretmiştir ve Ankara e, bu fayın tehlike sınırları içinde yer almaktadır. Bir başkası otuz sekiz, bin dokuz yüz otuz sekizde kırılıp Ankara'da hasarlara yol açmış olan Akpınar fayı, Kırıkkale civarındaki faylar aktiftir. altı sekizlik deprem üretmiştir otuz sekizde ve Güneybatı'da Eskişehir İnönü fay zonu diye bildiğimiz fay zonuna ait parçalar Ankara'nın çevresinde yedi ve üzeri deprem üretme potansiyeli olan faylardır. Ankara bunların etkisinden muaf değildir. Üstelik de yakın geçmişte ve uzak geçmişte bin altı yüz altmış sekiz ve bin dokuz yüz kırk dörtte bunları Ankara yaşamıştır. Kaldı ki o dönemde Ankara'nın yapılaşması, nüfus yapısı son derecede sınırlıdır. Yani kırk dört depreminde Ankara'nın nüfusu iki yüz elli bin civarındadır. Böyle e, bugün olduğu gibi e, çok katlı, ağır, e, betonarme yapım ilkelerine uyulmadan, mühendislik hizmeti almadan, yönetmeliklere uygun olmayan bir şekilde inşa edilmiş yapılarda yoktur. Bunun dışında e, bugün yaşadığımız üç buçuk büyüklüğündeki deprem e, İstasyonlar e, Yeni Mahalle civarını gösteriyor. E, Etimesgut, Yeni Mahalle iki ayrı istasyon buraları göstermiş. Buralarda da Çeltikçi gibi, Etimesgut gibi biraz daha e, e, doğuya doğru e, Gölbaşı fayı, e, Elmadağ fayı, Dodurga fayı gibi e, üç beş e, hatta beşin biraz üzerine çıkacak depremler üretme potansiyeli olan aktif faylar var. Yani Ankara kent merkezinin yakın çevresindeki faylar e, çok sayıda var, aktif fay var ama bunlar büyük deprem üretme potansiyeli olan faylar değil. Bugün yaşadığımız gibi üç, dört, bilemedin beşe kadar büyüklükte depremler zaman zaman e, mümkündür. E, çok sık deprem olmamakla birlikte yılda birkaç e, bu türden depremi Ankara yaşamaktadır. Ankara için e, tehlike kaynağı çevresindeki konuşmanın başında belirttiğim e, dört e, farklı fay zonudur. Tuz Gölü, Kuzey Anadolu, Eskişehir İnönü ve Akpınar e, fayları gibi faylar. Buralarda e, daha önce Ankara'ya yakın mesafede e, beş buçuk civarı, beş altı arası büyüklükte depremleri de iki binli yılların başında yaşadık. Ancak Ankara içinde, merkezinde büyük hasara neden olmadılar. E, bu bundan sonra olmayacaklar anlamına gelmez. Çünkü Ankara'nın yapı stoku maalesef Ankara deprem tehlikesinden muaf zannedildiği için, uzun yıllar deprem tehlike haritalarında beyaz gösterildiği için depreme dayanıklı oluşmamıştır. Tam tersine depreme dayanıksız oluşmuştur. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Ankara'nın da zeminleri oldukça kötüdür. Yani tamamı demiyorum, yarıya yakın aşağı yukarı. E, alüvyal ve Ankara kili diye bildiğimiz zeminlerden oluşur ve maalesef kötü yapılaşma da bu tür zeminler üzerinde gelişmiştir. Ankara'nın belli kesimlerinde kaya zeminler, sağlam zeminler olmakla beraber zayıf zeminler üzerine çok katlı, ağır yönetmelik hükümlerine uyulmadan yapılmış bir yapı stoku var. Bunun dışında son birkaç yıl içinde e, merkezi semtlerde e, gözlemlediğim olumlu bir gelişme de var Ankara'da. E, İstanbul'a oranla daha da e, iyi buluyorum doğrusu. Ancak merkezi semtler özellikle belirtmek isterim. Kentsel dönüşüm çalışmaları çerçevesinde e, hızlı çalışmalar görüyorum. Şimdi Tuz Gölü fayı e, oldukça uzun yıllardır kırılmamış. E, Batı kesiminde Niğde civarında e, bin, bin yüzlü yıllarda kırılmış, çok sayıda can kaybına yol açmış. Ancak Ankara'ya e, yakın kesimlerinde bu kırılma olmamış. Eğer e, oldukça fazla enerji biriktirdiğini varsayabiliriz. Ancak ne zaman olacağını bilemeyiz. Eğer bu faylar üzerinde Evet, Kuzey Anadolu fayında kırk dört bin dokuz yüz kırk dörtte Gerede civarı kırıldığı için oranın tekrar kırılması şu anda söz konusu değil ama Gerede'den Bolu'ya, Bolu'dan da işte on üç Kasım doksan dokuz depreminde biliyorsunuz on yedi Ağustos doksan dokuzdan sonra üç ay sonra e, Kaynaşlı Düzce depremi yaşandı. E, geçen yılda bölgede kırılan parça oldu ama Bolu'nun içinden geçen e, ve e, yedi civarı deprem üretme potansiyeli olan altı buçuk yedi e, bir parça var. Eğer orası kırılırsa özellikle e, Ankara'nın e, e, kuzeybatı kesimlerinde, e, yani işte Bolu e, tarafına düşen kesimlerinde ki e, maalesef e, e, depreme dayanıklı olmayan yapı stokunun bir kısmı, önemli bir kısmı bu kesimlerde bulunmaktadır. Etkilenecektir. Yani e, o bakımdan e, önümüzdeki dönemde e, şu tarihte deprem olur demek mümkün değildir. Olabilecek e, kaynaklar bellidir. Ne zaman olacağını bilmek mümkün değildir ama yedinin üzerinde deprem üretme potansiyeli vardır bu e, parçalarda, bu faylarda. O bakımdan Ankara'nın da tüm Türkiye'de olduğu gibi yapacağı şey riskleri azaltmaktır. E, riskleri bir an önce azaltmak için elimizdeki e, imkanlar e, işte kentsel dönüşüm çalışmalarıdır. Bu çerçevede e, çalışmaları hızlandırmak lazım. Yani eskiden beri toplumun hafızasında Ankara'da deprem olmaz. Hala da öyle. Bakıyorum İstanbul'da deprem olacağı konuşulduğu zaman insanlar Ankara'ya e, ya da Türkiye'nin başka yerlerine e, göç ediyorlar neredeyse yani buralara. E, Türkiye'nin depremden muaf santimetre karesi yoktur diyorum ben. Biraz abartılı gelebilir ama doğrudur bu. Çünkü deprem mesafe de tanımaz. Yani illa bir yerleşim alanının altından geçen fayın kırılması gerekmez. Kaldı ki Ankara'yı e, söyledim. E, dört tarafında e, tehlikeli e, yıkıcı deprem üretme potansiyeli olan faylar var. O bakımdan bir an önce Ankara'nın da e, kentsel dönüşüm e, yasası uygulamalarını hızlandırılması, çevreye yaygınlaştırması ve bildiğimiz bazı çok kötü e, stokların olduğu yerlerde e, önemli öncelikli projeler olarak hayata geçirilmesi ihtiyacı var.